Kazakistan'dan ayrılmayalım. Almanya'ya petrol sevkiyatına başlayabilir sevgili seyirciler. Kazakistan, Druzhba boru hattı üzerinden Almanya'ya petrol sevkiyatı yapabileceği haberlerini doğruladı. KazMunayGaz şirketi, Cumhurbaşkanı Tokayev'in talimatıyla Almanya'ya deneme partisi göndermeye hazırlanıyor.
Kazakistan Devlet Petrol ve Gaz Şirketi KazMunayGaz Yönetim Kurulu Başkanı Magzum Mirzagaliyev, Almanya Ekonomik İşler ve İklim Koruma Bakanlığı Parlamento Sekreteri Michael Kellner'le görüştü. Video konferans yöntemiyle yapılan toplantıda Kazak petrolünün Schwedt kentindeki rafineriye ihraç edilmesi ele alındı. Alman tarafı görüşmede Schwedt petrol rafinerisinin ülkenin doğusundaki Brandenburg'un ekonomisinin kalbi olduğunu anımsattı. Bu rafineriye Kazakistan'dan istikrarlı bir şekilde ham madde gönderilmesini istediklerini dile getirdi. Mirzagaliyev ise Kazak petrolünün Druzhba boru hattı üzerinden Almanya'ya sevkiyat olasılığını doğruladı ancak sözleşme ve teknik sorunların çözülmesi gerektiğini kaydetti. Mirzagaliyev, Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla KazMunayGaz şirketi 2023 yılının Ocak ayında Almanya'ya bir deneme partisi olarak petrol göndermeyi değerlendiriyor dedi.